Ben senin ta Herkese arkadaşlar, bu hocam, e, bu sizlerle beraber Minecraft'ta T N T oynayacağız arkadaşlar. Yanımda e, Volki kanalından Volkan var. Hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk.
E, gençler dediğim gibi tekrardan drop veya kasma olabilir. E, tabi videoda bazen gözükmüyor ama bende kasıyor yani. Çünkü normal olarak yirmi iki bin kişi de şu an hiç kasmıyor yani. Şu an güzel. Sabit e, alıyor işte güzel yapıyor. Tamam, aa, başladı. Süper. Şimdi F P S düşük olabilir çünkü bunlar birden gidecek. Daha başlamadı. Aynen. Ee, Volkan düştün mü?
Düştüm.
Kaçıncı yerdesin? Ben hala birdeyim.
Bilmiyorum ki. Dört mü beş mi? Aa yine düştüm.
En üstte çok az kişi yok lan. Bayağı varmış da. Ama neredeyse herkes düştü. Yalnız adamın arkasından gittim. Ananı bana. Düştüm. Anasını. Hemen düştüm. Hadi. Yeah. Tamam. Ee, gençler sesimde biraz sorun olabilir. Ee, Camtasia'da sesimi bir şey mikrofonumla alakalı değil. Sesimi çok şey yapmıyor. Hay anam. En aşağı düştüm.
Ben öldüm.
Öldün mü? Tamam gene de. Ee, şöyle gençler eğer bunu sevdiyseniz böyle bir e, gene yedi, sekiz, dokuz, on like e, arası böyle atarsanız çok sevinirim. Uf, kasıyor. Allah. Şöyle. Şöyle ben kaçıncı katmandayım? Ben üç, üçüncüdeyim galiba. O aşağı ana yok lan. En sonun bir üstündeyiz. Aşağı düşersem büyük ihtimal öleceğim. Hop hop. Hadi hadi. Yes tamam şuraya kurtardık aynen tamam. Ee, gençler. Öldük büyük ihtimal ya. Vallahi çok severim. Bayağı severim ya. Salağa düşürmek lazım. Bayağı ağzına sıçtım topu. Beni çocuktu. Ama ya. Neyse gençler videoyu durduruyorum. Ee, hemen e, tekrardan devam edeceğiz. Tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen başladı. Kaç saniye? Tamam başladı işte. Hemen gelmeyecek ama bloklar hemen yani gitmeyecek. Ne gelmesi lan? Şu önün aa tam başladı. Evet. Uf, gene drop drop drop. Çok iyi drop. Ama çok girmiyor bu sefer. Yani ilk videoda bayağı bir droplar girmişti. Hem de bayağı. Yalnız şu an birinci katman falan hemen gitti herhalde. Yani en üst katman.
Olabilir, ben ikinciye düştüm.
Oğlum birden hani o kadar kişi başlayınca katmanda ee, normal olarak gider bence. Abi süper. Tamam çok iyi. Ben hala birdeyim. Sen jump boost'u kullandın mı? Konuşamadım.
Yok.
Ee, tamam. Anam düşüyorum. Arkadaşlar kasma var. Kusura bakmayın. Abi jump boost havada kullandım, yes. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. İkinci katman. Onun iki. İnşallah adam düşmüştür. Korktum lan. Adam önüme aynı bloğu atladık. İkimiz de geçtik galiba ama. Bilmiyorum. Aynen.
Ben düştüm bile.
Ay ağzına sıçayım. Ben üçüncü katman en sonuna, en baştan üçüncüye düştüm işte. Aynen üçüncü katman oluyor. Abi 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 düşüyorum. Ee, gençler tekrar e, dediğim gibi bu kaç el olacak? Ee, gene dört veya beş el olacak bu da. Ee, kısa video olmasın. Şöyle devam ediyoruz. Abi şu an kaç kişi kaldı? dokuz kişi.
Ben düştüm.
Ee, düştün mü? Anın abi abi havada kaldı, fly diyecek, atacak.
En önce ben düştüm.
Al işte. Gençler böyle bug'lar da oluyor. Neyse ee, tekrardan devam edeceğiz. Evet gençler, tekrardan devam ediyoruz. Ee, bu kaçıncı? Üçüncü el oldu. Bu sefer iki mi düşecek? Hala bloklar gitmedi. Gidecek şimdi ama. Allah Allah. Ya abi başlar başlamaz gittim ya. Jump da boşuna kullandım. Neyse.
Ben düşmedim bu sefer.
Ben düştüm. Aa adam aşağı düştü. Za. Za.
Allah'ın belası önüme kırdı.
Mesela küfür etmemeye çalışıyorum ama ya adamlar ama ama önümüzü ananı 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 ananı. Hemen böyle bir değiştirelim. Aa yan yanayız lan. Arkamdan geliyor.
Lan!
Ay önümde düştün.
Ya.
Abi abi ananı sikeyim. Tövbe.
Allah gittim deliğe atladım. Lan!
Ay düştüm gene en son şey. Ana ben de düştüm, bug oldu. Abi. Ay anasını be, önüme çıktım düştüm.
Lan! Ya senin yüzünden düştüm ya.
Ben de senin yüzünden düştüm. Abi neyse gençler, e, tekrardan devam edeceğiz. Tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. E, bu kaçıncı yer? Dördüncü yer aynen. Aa kasma girdi. Şöyle e, koşalım. Gene gelecek abi. Bir dakika şuradan şöyle. Gençler videoyu durduruyorum, o da baskını. Tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. E, oda baskını yedim. Durdurmak zorunda kaldım. Bu sefer ve montaj ve fotoğraf koymayacağım. Oda baskını fotoğraf falan koymuştum. Koyar, koyarım belki. Bilmiyorum. Büyük ihtimal koyarım da. Hazırda var.
Lan lan.
Oh shit. Oy, dört kişinin üstünden atladım jump boost'u kullanarak. Ananın ki. Abi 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 düştüm.
Şaka yapıyorum.
Aha.
Ay düşüyorum. Abi yere bakıyorum.
Seni gelemem.
Sayılmıyor ki. Kaçıncı katman? Ana ki son katman. Gençler bundan sonra ee, şey yapacağız işte.
Aa.
Bitmiş olacak. Abi. Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, o da baskını yedim. Tekrar bu ikinci oldu videoda. Şanssızlık var.
Geliyorum olacak.
Gel.
Arkandayım.
Ağzına sıçayım, sana bakarken düştüm. Ay. Aa düşmedim lan, bukta kalmıştım. Ee, neyse gençler, ee, bakayım dur bir dakika, şu Volkan'a da bakayım. Bakayım bakayım, büyük ihtimal düşecek ama. Bakayım. Düşeceğim mi Volkan?
Düştüm zaten kaç saat.
Ha, e, gençler tekrardan devam edeceğiz. Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, inşallah bu sefer oda baskını yemeyiz. Bu da son el bu arada. Bu videoda toplam iki tane oda baskını, ilk defa böyle iki kere oda baskını yedim. Normalde e, en fazla bir kere yedim de işte iki oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Şu adamın önüne doğru gitmeye çalışıyorum da. Of shit. Kasma geldi. Abi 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 şaka mısın? Tamam sıkıntı olmaz. Ananı keseyim. Düştüm. Abi. Vallahi tam orasını düşüyordum. O kadar jump verdim. Abi anasını. Hoş. Yeah. Fuck yeah, fuck yeah, from from. Abi abi kasma geliyor. İnşallah, inşallah videoda gözükmedi kasma. Allah kurtuldum. Kurtuldum.
Son katmandayım ben.
Ben daha e, ikinci değilim. Abi düştüm. Dediğim gibi düştüm. İkinciye düştüm. Mouse'u kullanıyorum ki heyecan yaptım. İlk defa bu kadar uzun kaldım.
Ah düştüm.
Ee, gençler e, burada bitince videomuzun yavaştan sonuna geleceğiz. En alt katmana düştüm. İnşallah düşmem. Abi. Bir dakika. Hoş ananı. Allah Allah dur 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 tamam sakin. Biliyorum düşeceğim ama yani biraz uzatmaya çalışıyorum. Düşmeyeyim. Hop hop. Allah orada boşluk var sattım, o yüzden zıpladım ben orada. Yani şuradan şuraya. Şöyle şöyle şöyle. Yes. Oh my god, Allah. Allah. Abi düştüm. Ya onun gibi senin tamamına koyayım be. Neyse gençler, ee, hemen videomuzun bir dakika şuradan bir çıkalım. Al işte. Tamam. Ee, gençler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın ve hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.